Günaydın. Bir önceki BioShock incelememsi videosuna göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ederim. Sanıyorum ki birçoğunuz videonun sonunu izlemeden çıkmış. Hatta bazıları söylediğim şeylerden dolayı rage quit bile atmış olabilir. Sizi anlıyorum. Sevdiğiniz bir ürün hakkında başka birisinin çıkıp sizin düşündüğünüzün tam tersini söylemesi sizi sinirlendirebilir. O videoya yapılan her yorumun cevabı yine o videoda mevcuttur. Söylediklerime fanboy penceresinden bakmak yerine objektif olarak bakarsanız sorularınızın cevaplarını alacaksınız. Ayrıca yazım kurallarına dikkat ederek yorum yapmak objektif olduğunuzu göstermez. Ne yazık ki YouTube Türkiye'de gördüğüm kadarıyla böyle bir algı var. Ayrıca insanların kendi düşüncelerine ters bir düşünce gördükleri zaman o insana sözlü olarak saldırmaya hakkı olduğunu düşünmeleri yanlıştır. Karşınızdaki kişinin doğrusu size yanlış geliyor diye ona sözlü olarak saldıramazsınız. Diyelim ki sözlü olarak fikirlerinizi beyan ettiniz. Bu durumda karşınızdaki kişinin de size sizin düşünceniz yanlış diyerek saldırmaya hakkı olur. Fanboyluk kavramını hiçbir zaman anlamadım. Bir şeyin fanboyu olabilirsiniz. Buna kimse karışamaz. Ancak konuştuğumuz konu zevkler ve renkler değil mi zaten? Belki de fanboyların sayısı aslında o kadar çok değildir. Sadece sesleri fazla çıktığı için kalabalık görünüyordur. Bunu bilmek pek mümkün değil ne yazık ki. Ancak istatistikleri tartışarak bir kanıya varabileceğimizi düşünüyorum. Neyse ki bu tartışma bu videonun konusu değil. İlk oyunla alakalı düşüncelerimi öğrenmek için sağ üstteki videoya bakabilirsiniz. İlk oyunun videosuna yapılan yorumlar ve edilen hakaretlere rağmen BioShock ikiyi incelemeye karar verdim. Lafı fazla uzattığımın farkındayım. Bu açıklamayı yapmak zorunda hissettim. Hayata mola verdiyseniz hikayenin giriş kısmıyla başlayalım. bin dokuz yüz altmış sekizde BioShock'taki olaylardan yaklaşık sekiz yıl sonra Rapture artık eski psikiyatrist Sofia Lamb'in kontrolü altındadır. Onun fikirleri şehrin merhum kurucusu olan Andrew Ryan'la keskin bir tezat oluşturmaktadır. Ryan bireyin dehasına inanırken Lamb kolektif çabaya ve topluluğun gücüne, ayrıca yeniden doğuşu simgeleyen kelebek imgesini çevreleyen bir felsefeye inanıyor. Rapture'un başarısızlığının benliğin tüm kötülüklerin ve acıların kökü olduğunun inkar edilemez bir kanıtı olduğunu düşünüyor. Sofia'nın yönetimi altında küçük kız kardeşlerin ilk nesli ergenlik çağına geldi. Artık bilindiği üzere büyük kız kardeşler son derece saldırgan ve çocukken toplanarak emilen plazmitleri kullanma yeteneğine sahipler. Sofia, büyük kız kardeşleri Atlantik'in ötesindeki kıyılara göndererek küçük kızları kaçırır ve onları yeni küçük kız kardeşlere dönüştürür. bin dokuz yüz elli sekizde bir yeni yıl arifesi kutlamasında bir küçük kız kardeşe başarılı bir şekilde çift olarak bağlanan ilk koca baba olan Denek Delta, ki bu biz oluyoruz, küçük kız kardeşi ile her zamanki turlarına başlarken bir grup mutant tarafından saldırıya uğruyor. Doğal olarak Delta toplayıcısını savunuyor ancak son mutant ona bir hipnotize plazmiti ile vurduğunda durdu. Sofia Lamb ortaya çıktı ve ona küçük kız kardeşinin aslında kızı Eleanor Lamb olduğunu söyledi ve onu kendi kafasına bir tabanca dayayıp tetiği çekmeye zorladı.
on yıl sonra Delta, Vita odasında yeniden canlanmıştı ve Eleanor'dan yardım isteyen telepatik mesajlar almaya başladı. Daha sonra Delta, Tenenbaum ile karşılaştı ve ona Eleanor'u kurtarmak ve Lamb'i durdurmak için Rapture harabeleri üzerinden Eleanor'un tutulduğu Fontaine Fütüristik'e gitmesi gerektiğini söyledi. Bunu yapmazsa, küçük kızdan çok uzaklaşırsa kalp atışını durduracak, Rapture'dan kaçmasını ve sonunda onu öldürmesini engelleyecekti. Yolculuğunda Delta'ya Tenenbaum'un yeni müttefiki, iş adamı Sinclair yardım edecekti. Delta ayrıca yeni küçük kızlar ile olan psişik bağlantısını kullanarak Rapture boyunca ona bakım paketleri ve mesajlar bırakan Eleanor'dan da yardım alacaktı. Hikayenin girişi bu kadardı. İlk oyunda olduğu gibi maalesef ki ikinci oyunda hikayesini telsizden ve sağda solda bulunan ses kayıtlarıyla anlatıyor. İlk oyun içinde dediğim gibi ben bu hikaye anlatımını sevmiyorum. Hikayesi ne kadar ilgi çekici olsa da bu şekilde anlatılan hikayeler ister istemez gözümden bir nebze düşüyor. İkinci oyunu oynayınca da insanların aslında bu oyunların hikayelerini değil, lore'unu sevdiğini anladım. Henüz üçüncü oyun olan BioShock Infinite'i oynamadım. Ancak bu oyunların hikayeleri çok da ilgi çekici değil. Asıl ilgi çekici olan BioShock evreni. Ne yazık ki bu evren benim ilgimi çekemiyor. İlk oyunda en azından ana karakterimizin kişiliği olmasa da ismi vardı. Bu oyunda o da yok. Denek Delta takma ismiyle sesleniyorlar karaktere. Tabii ki oyunun bir noktasında telsizle konuşan birisi karakterimizin aslında bir ismi olduğunu ve bu ismin ne olduğunu açıklıyor. Ama sadece bu kadar. Bu açıklama yapıldıktan sonra bile Delta olarak hitap edilmeye devam ediliyor. İlk oyunda neyi niye yaptığımı bilmiyordum. Neyse ki bu oyunda bu durum yaşanmadı. Denek Delta, kız kardeşleri ve Eleanor'u kurtarmanın yanı sıra kendi intikamını almak için Lamb'in peşine düşmüş olabilir. Bunu da bilemiyoruz. Çünkü karakterimiz ilk oyunda olduğu gibi konuşamıyor. En azından ben bir intikam hikayesi olmasını umut ediyorum. Anlayacağınız hikaye yine oyuncuya düzgün anlatılmıyor. Biliyorsunuz ki oyunlardaki hikayeler genelde maşa görevi görür. Bu durum BioShock ikide de bu şekilde. Telsizdeki abimiz şuraya gitmen lazım diyor, oraya gidiyoruz. Oraya gittiğimizde aa kapıda şifre varmış. Deltacığım şifreyi bulur musun lütfen diyor. Biz de kapının şifresini bulmaya başlıyoruz. Ama aradığımız kapı şifresi de başka bir şifreli kapının arkasında. Hikayede ilerlemek istiyorsan sırayla bütün kapıların şifresini bulman lazım. Bu ve bunun gibi örneklerini verebileceğim şekilde tasarlanan görev tasarımı amelelikten başka bir şey değil. Hikayeye gerçekten etki edecek şeylerin peşinde koşuyor olsak bir şey demeyeceğim. Ama ilerlemek için peşinde koştuğumuz şeyler genelde bu tarzda. Bu nedenle görev tasarımında tembellik yapılmış. Neyse ki oynanış ilk oyuna göre biraz daha eğlenceli de bu saçma görev tasarımını biraz da olsa unutturabiliyor. Karakterimizin ateşli silahlar ve özel yetenekler olmak üzere iki çeşit silahı var. Özel yetenekler ve ateşli silahlar kendi içlerinde bayağı bir çeşitli. İlk oyunda da bu çeşitlilik vardı zaten. Çoğu ateşli silah ilk oyundakiyle aynı değil. Görünüşleri farklı, Ama aynı amaca hizmet ediyor. Kozmetik olarak değiştirilmiş aynı silahlar diyebiliriz. Tabii ki yüzde yüz aynı silah demiyorum. Çünkü oyun aynı silahlar olmadığına bizi inandırıyor. Ne yazık ki özel yetenekler için aynısını söyleyemiyorum. Çünkü özel yetenekler ilk oyundakiyle tamamen aynı. Dikkat çeken farklı bir özellik, büyük kız kardeşleri çağırabildiğimiz yetenek. Bu özellik oyunun sonunda geliyor. Bence oyunun sonunda gelmesi mantıklı olmuş. Bu kadar güçlü bir özelliği oyun başında alıyor olsak hiçbir eğlenceli yanı kalmazdı. Çünkü bu özellik oyunu bayağı rahatlatıyor. Öyle ki büyük kız kardeşi çağırdığınız zaman hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Büyük kız kardeş sizin yerinize herkesi hallediyor. Biz de olaya dahil olunca bütün oyun boyunca bize zorluk çıkartan çeşitli düşmanların saniyeler içinde öldüğünü görmek tatmin edici. Düşman çeşitliliği demişken ilk oyundakine göre ikinci oyunda düşman çeşitliliği artmış. Ara ara farklı düşmanlarla savaşmak, tempoyu artırıp azaltmakta işe yarıyor. Bence biraz daha fazla düşman çeşidi olabilirdi. Ama şu anki haliyle kabul edilebilir seviyede. Tatmin edici olmayan bir konu var. Vuruş hissi. İlk oyundakiyle tamamen aynı. Üzerimize doğru koşan düşmanlara ateş ettiğimizde sanki hiçbir şey olmamış gibi koşmaya devam etmeleri sinir bozucu. Neyse ki üstlerinde can barları var da vurup vurmadığımı oradan anlayabiliyorum. Şu vuruş hissi olayını umarım üçüncü oyunda çözmüşlerdir. Vuruş hissi oyunlarda gerçekten çok önemli. En azından benim için. Örneğin çok sevdiğim Resident Evil serisi bu işi hakkıyla yapan serilerden. Düşmanlara ek olarak bir de taretler, kameralar ve dronlar var. Bunlara yeni bir şeyler eklenmemiş. Ancak geliştiriciler de fark etmiş olacaklar ki taret ve dronları daha az sinir bozucu yapmışlar. Açıkçası bu benim işime gelir. Hazır taret drone demişken oyundaki hack yapma mekaniği daha düzgün olmuş. İlk oyunda hack yapmak için çözdüğümüz saçma sapan zaman kaybına neden olan bulmacayı kaldırıp yerine daha basit, daha hızlı bir sistem getirmişler. Ben bu oyundaki hack olayını daha çok beğendim. İlk oyunda karakterimizi geliştirmek için küçük kız kardeşlerin yanında gezinen büyük abileri indirmemiz gerekiyordu. Ayrıca ilk oyunda bizi gördükleri anda saldırmaya başlıyorlardı ve bu bazen sinir bozucu olabiliyordu. İkinci oyunda bunu değiştirerek saldırıp saldırmamayı bize bırakmışlar. Siz saldırmadığınız sürece size saldırmıyorlar yani. Savaşma zorundalığını ortadan kaldırarak oyuncuya özgürlük tanınmış. Bu noktada da risk ödül sistemi devreye giriyor ki o da pek mantıklı olmuyor. Çünkü oyunda ilerledikçe düşmanların canları ve verdiği hasar artıyor. Yani seve seve o büyük abileri öldürüp karakterimizi geliştirmemiz lazım. Başka türlü nasıl geliştireceğiz diye sorabilirsiniz. Umarım siz de bu soruyu soruyorsunuzdur. Çünkü karakteri geliştirmenin başka bir yolu maalesef ki yok. Karakteri geliştirmek için sadece tek bir düşmanla savaşma zorunda olmak bize verilen özgürlüğün aslında bir yanılsama olduğunu açığa çıkarıyor. Bu oyundaki harita ilk oyuna göre biraz daha geliştirilmiş. En azından ilk oyuna göre daha basit ve anlaşılır olmuş. Haritanın dışında genel olarak oyundaki H U D ekranları daha temiz olmuş. Yetenekler arasında geçiş yapmak için Q tuşuna basmak savaşlardaki hızımızı biraz düşürüyor. İlk oyunda yetenekler arasında daha hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyorduk. Bunların dışında atmosfer, grafik ve seslere gelecek olursak, atmosfer ilk oyundaki gibi kasvetli, karanlık tonlarda. Bu tonlarda insan bazen bunalabiliyor. Kimisinin de hoşuna gidiyor. Tamamen kişisel bir durum. Benim oynadığım remastered sürümü olmasına rağmen grafikler pek iyi değil. Dönemine göre ise idare eder diyebiliriz. Ama günümüzde kesinlikle yeterli değil. Müziklerdense aklımda kalan bir şey yok. Kısaca ilk oyuna göre ikinci oyunda daha fazla eğlendim. Ancak eksileri hala çok fazla. Bu oyunu günümüzde oynamak eğlenceli olabilir. Eğer yeteri kadar boş vaktiniz var ve sağda solda bulunan ses kayıtlarını dinlemeyi seviyorsanız tam size göre bir oyun. Zamanında iyi olabilir. Zamanında oynayan insanlar oyunu çok beğenmiş olabilir. Ama ne zaman aynı zaman ne biz aynı insanlarız. Hayata mola vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.